Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kale yapıyoruz sabahın köründe. Şöyle yapayım. Video başladı. Ama bak şu anda 11 saat. Kale yapıyoruz. Yeni kalemiz ve yeni kişiler. Sesim gidik, daha yeni uyandım. Evet, şöyle kale yapıyoruz. Kat kat daha iyi bir kale. Eski kale o hatıra. Ona giremiyoruz. Bağlandı o sunucuya. Ya giriyorum sunucuya, farklı farklı şeyler oluyor bir sürü. Kalenin parçaları yok. Bir şeyler olmuş o kaleye. Kale falan patlamış hep. Bir şey söyleyeceğim. Sizce bu blok size tanıdık geldi mi? Dırırım. Kurban evrenindeyiz. Kurban kurban. Yani resmen kurban evrenindeyiz. Video kısa olacak. Video çok kısa olacak. Devamı da part 2, yani akşamda olacak. Akşam 5, 6, 7 gibi olacak. Yani şu an kale yapmakta çok uğraşıyoruz. Yani 4 kişiyiz arkadaşlar. Bir de ölen bir arkadaşımız var. Onun da ismi Nakrofonu hiç sevmiyorum ama boş verin arkadaşlar. İki de ölmüş. Öyle değil. Gerçek hayatta değil. Minecraft'ta bıraktı. Ben de bırakmıştım. Geyik dedim. Çünkü herkes beni istiyordu. Ali ağlıyordu. Kanka videoyu kapat. Lan video bu kadar kısa mıydı? Ben kapamayacağım, sen git.
Bu ne? Neden videoyu kapatmamızı istiyor? Lan çatı mı yapıyorum buraya? Oğlum çatı böyle olmayacak. Ali mal gerçekten. Evet arkadaşlar, bu kadar. Video buraya kadardı. Ve şu an ellemediğim halde kendi kendine götürüyor beni. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz. Bay bay.